Evet, şimdiki hesabımız ise üç yüz banka kredileri hesabı. İşletme e, finansal açıdan destek sağlamak amacıyla e, bankadan kredi çekeli, çekebilir. Bu taşıt kredisi olabilir, bu ihtiyaç kredisi olabilir. E, ya da e, işte bankalarının, e, bankaların e, firmalara, şirketlere sağlamış olduğu destek amaçlı krediler olabilir. İşletme bankadan kredi çektiği zaman bunu üç yüz banka kredilerinden para çıkacak. Bizim hesabımıza gelecek. Daha sonra biz bu kredi çekmiş olduğumuz kredi tutarının taksitler şeklinde ilk taksiti geldiği zaman da ilk taksidini, banka kredisinin ilk taksitini ödeyeceğiz. Faizini ödeyeceğiz ve hesabımızdan ödeyeceğiz. Soruya bakalım. İşletme A bankasından on bin T L kredi çekiyor. Kredi tutarı bankadaki hesabımıza yatıyor. Evet, bankadan kredi çekiyoruz öncelikle. Bankadan kredi çektiğime göre para nereye geldi? yüz iki banka. Çekilen kredi yazıyorum. Ne kadar kredi çektim? on bin lira. Ne çektim? Kredi çektiğime göre kısa vadeli ise üç yüz, uzun vadeli ise dört yüz. F bir yapıyorum. Bakın limitli krediler diyelim biz yine. Ve F yedi yapıyorum. Evet. Banka kredilerinden para çıktı on bin. O para bankadaki hesabıma geldi on bin. Ve kaydediyorum. Enter'lıyorum. Diğer sorumu çözmek için. Diğer sorumda da ne yapıyorum? Çekmiş olduğum kredinin ilk tutarı olan, ana parası olan, ilk taksit olan bin T L ana parasını ve yüz T L faizini banka hesabımdan ödüyorum. Ödemesini yapıyorum. Şimdi banka kredi borcumu ödüyorum. üç yüz kredi borcu ödemesi yazıyorum. Kaç lira ödedim? bin lira. Bir de buna ne ödedim? Faizini ödedim. Finansal açıdan destek sağlar, sağlar, sağlarken ödemiş olduğum fazla tutarı yedi yüz seksen finansman gideri hesabında gösteriyorum. F bir yapıyorum. Bakın burada yedi yüz seksen altı hesabı kısa vadeli finansman. Bakın banka kredileri faiz giderleri T L mi yabancı mı diyor. Ben T L banka kredileri faiz giderleri diyorum. Kaç lira ödüyorum? bin lira da bunu ödüyorum. Ben yüz lira ödüyorum. Pardon. Toplam ne kadar ödeme yapacağım? bin lira ana parası, yüz lira faizi. E, toplam bin yüz T L ödeme yapacağım. Nereden ödüyorum? Bankadaki hesabımdan parayı çıkartıyorum. F yedi yapıyorum. Bir kez daha bakıyorum. Banka kredi borcumu ödüyorum. üç yüz liraya, e, üç yüz banka kredi hesabının borcuna bin lira ödeme yaptım. yedi yüz seksen faizini yedi yüz seksen finansman giderini attım yüz lira. Bu paraları yüz ikiden banka hesabından çıkarttım. Toplamda bin yüz T L. Ve fişimi kaydediyorum.